Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman oldu video atmıyorum. Sadece oyun videoları atıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle Lego videosu çekeceğim. Benim bir tane daha Legom vardı. Onun videosunu çekmiştim ama çok kötüydü. O yüzden onu atmadım. Bu Lego tecknick uçak bir tane. Şunu şimdi açacağım. Arkadaşlar birazcık açamadım da özür dilerim. Birazcık böyle olacak. Hadi sen de bana yardım edebilir misin?
Sen kutuyu tut.
Açtım anne, açtım. Oh yeah. Bu ne? Şey değil. Şurada oyuncağım. Tada. Teknik arkadaşlar. Lego tecknick. Ben bunu şimdi yapmaya başlayacağım. Şimdi bunun burası bantlanmış yok. Ne olmuş ki? Şunun şurada şeyleri oluyor ha. Oo arkadaşlar. Çok güzel, bir dakika. Daha var. Bir dakika. Kanatları şöyle. Daha var. Biraz sanki küçük ama zaten bu kadar yani. Ama iki tane yapılabiliyor. Neyse biz başlayalım.
Aa, çıkartmalar arkadaşlar. Buraları falan yapıştıracağız bunları. Birinci hangisi? Birinci, ikinci yoksa şuradan alacağız, bakacağız. Tamam. Arkadaşlar biz bunu birazcık tamamlayacağız şu videoda. Şimdi biz şuraları açalım. Her şeyi de makasla yapıyorum. Tekerlekleri falan. Uçağın tekerlekleri. Arkadaşlar bu kadar şeyden nasıl bu kadar büyük bir uçak çıkıyor? Ben şaşırdım mesela. Kesmeyelim de. Zaten Lego kesilmez de. Tamam. Arkadaşlar şu hale, gördüğünüz şu hale internetten yapılarak yapılıyor. Bunu da yaparım ben. Neyse biz şimdi bakalım. İlk tamam. Bunu alacağız. Tamam. Sonra şu parçayı alacağız. Sonra şöyle şuradan takacağız. Bir dakika. Tamam. Bir dakika.
Bence bittiğinde mi acaba devamını çeksek? Çünkü uzun sürecek.
Tamam, olur. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Çank.